Oho dayı ne haber?
Bu kaçıncı?
Vallahi 1, 2, 3, 4, 3,5.
Hadi gel benimle.
Dokunma bana dayı ya, ben burada iyiyim.
Kerem, bak dayak yiyeceksin benden. Kalk hemen hadi.
Şaka maka gerçekten döversin ha. Uğur, yazarsınız ha.
Saçmalama Defne ya. Olacak şey mi?
Sen niye geldin dayı ya? Dur tahmin edeyim. 1, yine bana fırça atacaksın. 2, yeni yasaklarımız var. 3,
Bak Kerem, ben sana kızmıyorum. Sadece dağılmanı istemiyorum.
aşık oldum diyorum.
Oğlum ben de daha erken diyorum. Karşına başkaları çıkar.
İşte tam da öyle oldu biliyor musun? Pat diye çıktı Elif karşıma düğünde. Eğer beni düğüne çağırmasaydın aşık maşık olmayacaktım biliyorsun.
Doğru. <laughs> Dur. <laughs> Dur denize düşeceğiz.
İşte bu yüzden seni artık daha çok seviyorum. Sen benim bu dünyadaki biricik aslan dayımsın. Ya dayı. Yalan mı? Olmayan abi. Ben küçükken ölmüş babam. Bir kardeşim bile yok. Bunların hepsi sensin benim için. Sen benim her şeyimsin. Ve şimdi gelmiş dayım bana aşık oldum diye kızıyor. Ne yapayım ben? Derdimi sana anlatmayayım da buraya mı haykırayım? Ne yapayım? Söylesene.
Dur be oğlum dur. Düşeceksin denize. Gel buraya.
E kızıyorsun işte.
Lan kızmıyorum. Acele etme diyorum. Bir dur diyorum.
Ya dayı kızıyorsun işte. Karışık karışık şeyler söylüyorsun. Kafam almıyor. Bak bana açık açık söyle. Sevmiyorsan, istemiyorsan söyle, ben de çekip giderim Londra'ya. Bir daha da geri dönmem biliyorsun. De artık oraya da gidesim yok da. Neyse.
Yeter be oğlum artık bir sus.
Peki artık aşık olmama izin veriyor musun dayı?
Hadi oğlum hadi. Donduk hadi, hasta olacağız. Bin şu arabaya. Bin. Geç. Geç.
Aa, hayırdır? Nereye böyle sabah sabah?
Sen keyfine bak. Bizim dışarıda biraz işimiz var da.
Bir arsa var da anne, babama göstereceğim.
Günaydın herkese. Ne oldu ya size? Hayalet görmüş gibi bakıyorsunuz. Bir terslik mi var?
Bir terslik yok, her şey yolunda.
Neredeydin sen dün gece?
Arkadaşlar bırakmadı be dede. O yüzden geç geldim.
Bak yazıyorum bunları bir kenara ha, ona göre.
<laughs> Eyvah! Desene yine defter kabardı.
Aslan bu aslan.
Hadi şirkette görüşürüz aslan. Bizim dışarıda ufak bir işimiz var.
Ufak bir iş derken yine gizli saklı şeyler mi?
Arsa bakacağız arsa. Arazi olacağım oğlum birkaç saat. Anladın sen.
Hadi hadi oyalanma.
Tamam baba.
Canım, babama gideceğim ben bugün. Sen de gelmek ister misin?
Şirkete gitmem lazım yavrum. İşler birikti.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sağ ol Aysel abla.
Çabuk ye kızım, Kıymet Hanım seni burada görmesin.
Seni de zor durumda bıraktım ama değil mi? Ne yapayım, çok sıkıldım yukarıda.
Hadi yumurtanı ye.
Abla liste hazır.
Zencefili yazdın mı?
O da var, dur.
Hoş geldin Ali.
Hoş bulduk.
Halil abi.
Ha.
Nazım nasıl? İyi mi? Her şey yolunda mı?
İyi iyi, Murat yanında. Otur kızım sen otur. Yemeğini ye hadi.
Ali, yorgunsun ama alışverişin yapılması lazım.
Ha. Tamam ver, hallederiz.
Liste burada. Patatesleri haşlamalı kal.
Haşlamalık.
Küçüklerinden seç.
Ne anlarım hocam?
Küçük alacaksın işte.
Günaydın.
Günaydın Kerem Bey.
Canım tost çekti, yapar mısın Gülsüm?
Tabii Kerem Bey, hemen hazırlarım. Nereye getireyim kahvaltınızı?
İçi... Ya da bir değişiklik yapıp burada yiyeyim diyorum.
Peki.
Günaydın.
Günaydın.